Gayret ederler.
Bu da tabii şey de bir derece derece oluyor bu. Yani bir kısım dünyayı öne geçirip o ilk baştaki örneğimizi düşünürsek zihninde çelişki doğuracağı için mesela dünyada istediği gibi zina yapmak istiyor veya parasını ilk verdiğimiz örnekteki düşünelim. Yani fakirlere vermek istemiyor, zekat vermek istemiyor. Ha o zihninde doğacak çelişki de birçok insan zaten Allah'ı inkar ederek gideriyor. Fakat burada da dikkat ederseniz bu tarzda bir çelişki çözme metodu aslında dünya hayatı için Allah'ı inkar etmiş oluyor.
E, onu öteliyor yani.
O tabii yani mesela başka ayetlerde de geçiyor mesela inkarcılar bir kısmı kibirden dolayı inkar etti. Yani bunlar da gerçi ilişkili.
Tabii bir sürü var.
Yani inkar edilince dünya hayatından dolayı inkar edilme işte Kur'an'ın dikkat çekmesi boş yere değil. Birçok insan zannediyor ki ateistlere çoğu sadece bir entelektüel düşünce üretirler. Ondan sonra Allah'ın yokluğunu anlarlar. Sonra e, dünyada işte Allah'a takmadan dünya hayatı yaşarlar. Oysa bu birçok zaman tersinden oluyor.
Yani çok tabii tabii çok okudu, çok araştırdı, sonunda ateist oldu zannediliyor.
Bakın Nietzsche, en ünlü ateistlerden birine bakın, Nietzsche'de bile Allah'ın yokluğuyla ilgili ciddi bir söylem yoktur. Şu şu açılardan dolayı Allah yoktur şeklinde bir temellendirme, bir ontolojik temellendirme bulamazsınız. En ünlü ateistlerin çoğunda da bulamazsınız. Freud'da da bulamazsınız. Psikolojik belli açıklamalar yapmaya çalışır ama e, onlar bana göre oldukça yüzeysel olduğu gibi başta evrendeki tasarımı, diğer şeylerini açıklamaya yönelik bir gayretler değildir. İnsan ihtiyacından dolayı Allah uydurdu der.
Evet.
E pekala Allah kendisine inandırmak için o ihtiyacı da vermiş olabilir.
Tabii.
Yani ve tarihin en ünlü ateistlerine baktığımızda da gerçek anlamda bir ontoloji kurup yani Allah'ın yokluğunu temellendirip de dünyaya daldıklarını görmezsiniz. Mesela Nietzsche bile adeta der ki benim istediğim hayat bu, ahlak yapısı bu. Bunun için Allah'ın ve dinin olmaması gerekiyor deyip adeta Allah ve dini inkar etmiştir.
Evet.
Ya mesela başka ayetler de var bununla ilgili şey yaparsak.
Ben e, peki.
Bir tane onu söyleyeyim istiyorsanız da.
Hı hı.
Ee, şeytan Allah ile sizi aldatmasın diyor.
Tabii. Ve la yegurrenneküm billahil garuru.
Bak Allah, bu da bir kendini kandırma metodu. Allah beni nasıl olsa affeder. Ben işte ellisine kadar bunları yapayım sonra affeder de bir kendini kandırma metodu. Aslında bütün bu söylediklerimizin bir Kur'an'ı karşılığı da var.
Tabii, tabii.